Serbest okuma metni. Tiyatro bildiği bir şeydir. Herhangi bir karakter ya da hikaye uydurduklarında, roller icat ettiklerinde ve tek başına ya da birlikte oynarken doğaçlama yaptıklarında her gün yeniden oynadıkları hep aynı oyundur tiyatro. Yalnız tiyatro gösterisi için metinlerin yazılmış olması ve rollerin ezberlenmesi gerekir. Görüyorsun ki tiyatro sizin oyununuza çok benziyor. Çocuklar bütün gün tiyatro oynar. Oyuncular siz çocukların işini meslek olarak yapanlardır. Fark budur. Onlar bununla para kazanır. Tiyatroyu kim icat ettiğini eğer bana soracak olursan derim ki bunu sana anlatmam gerekmez. Sen bunu zaten biliyorsun. Yalnızca onun adında henüz tiyatro demiyorsun. Çocukların muhteşem yardımcı malzemeleri vardır. En olmaz şeylerden, paçavralardan eşyalara, giyeceklerden hayvanlara kadar her şeyden yararlanarak tiyatro yapabilirler. Çocukken ormanlarda kulübeler yaptığımızı hatırlıyorum. Kulübelerin içinde filmlerden, kitaplardan ya da çizgi romanlardan bildiklerimizi birbirimize anlatır ve onları taklit ederdik. Eğer çocuklar baştan beri oyun oynamasalardı tiyatroda olmazdı. Ayrıca çocuklar bir tiyatro gösterisine gittikten sonra en inanılmaz hikayeleri uydururlar. Bir kukla ya da çocuk tiyatrosuna gitmiş olmaları fark etmez. Ya da sirkte bir palyaçoyu izlemiş olmaları. Diara Fo. Evet sevgili öğrencilerim, serbest okuma metni olan tiyatroyu da kim icat etti? Serbest okuma metnini burada bitiriyoruz. Diğer tüm metinlerle ilgili çalışmalarımız kanalımızda mevcuttur. Kanalımıza abone olup tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.